Belki dönemiyor, belki dönemiyor. Telefonum benim ve arkadaşlarımın, ki benim özellikle ricam da arkadaşlarımdan odur. Tüm amatör başkanlar bize dönüyor. Çünkü bu demokratik ortamdan sonra biz bu makamda onların içinde olmamız lazım. O makam bize amatörlere hava atma, kasılma makamı değil.
Evet.
Biz onlara hizmetkar olma makamı. Ben o gün dedim, bugün de bu aynı fikirdeyim. Onun için her telefonlarına çıkacağız.
Evet.
O demokratik ortamı çok daha geniş katılımlı bir demokratik ortam haline getireceğiz ve getiriyoruz da.
Evet.
Çok net konuşuyorum.
Değerli başkanım, tabii böyle bir hatırlatma yapalım istedik. Bir kompozisyon çerçevesi içerisinde bir başlayalım. İşte o kadar güzel bir gündü ki biz de özellikle Spor Penceresi ekibi olarak Tek Rumeli TV adına saatlerce bekledik. Hatta o gün kulakları çınlasın EYOP'un Nihat Doker beyefendi beraber siz de Olimpik Oyunlar Trabzon koordinatörü.
10 saat sürdü. Evet, evet, evet. Akşam da canlı yayına çıkmıştı.
Siz canlı yayına gelmiştiniz. Evet. Peki efendim, hemen bu noktadan sonra 6 ay süreci içerisinde Sayın Ali Düşmez ve kurmayları, yönetim kurulu arkadaşları ne gibi icraatlarda kolları sıvadınız, bulundunuz? Gelinen noktaya kadar bu 6 ay içerisinde neler yaşandı? Hemen buradan sevgili Kemal Bektaş ağabeyimize, tabii Ali Tanrı'ya şükür, Sayın Ufuk Tatar ve tabii yine özellikle diğer yardımcılarımız hepsine sevgi selamlarımızı yolluyoruz. Buyurun efendim.
Şimdi biz tabii bir yönetim oluşturduk. Öyle yapılırdı, böyle yapılırdı. Çok zamanımız yoktu. Çok kısa bir süremiz vardı. Ama ben şunu çok samimiyetle ifade etmek istiyorum. Belki geniş zamanımız olsa bu kadar değerli arkadaşları yan yana getiremezdik. Bu 3 sene zarfında benimle beraber hareket eden çok değerli arkadaşlarım vardı. Belki seçim arifesinde bize katılan arkadaşlarım oldu ama ben yönetimimden uyum adına çok memnunum. Çok güzel demokratik toplantılar yapıyoruz ve çok bir sinerji doğuyor. Yani her şeyi konuşuyoruz. Her şeyi oy birliğiyle karar veriyoruz. Benim özellikle tarzım çok acil işler Yoksa yönetimde karar vermektir. Böyle bir anlayışım var. Yani orada ben başkanlık anlayışını ortaya koyabilirim ama buradaki fikirlerimi de onlarla paylaşmadan da başkan söyledi, yaptı mantığına çok da katılmayan bir yapım var. Biz orada da çok demokratik bir yapıyı ortaya koyuyoruz. Ayrıca haftada ortalama 2 toplantı yapan komitelerin toplantılarını da sayıyorum. Çok ciddi bir toplantı sirkülasyonumuz var. Tabii bu yeniden yapılanmayı gerektirdiği için bu kadar yoğun çalışıyoruz. Çok arkadaşım orada her gününü veriyor. Ben bunu da görüyorum. Ben de ciddi bir mesai veriyorum. Çünkü İstanbul'un buna ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. Bugüne kadar neler yapmaya çalıştık? Her şeyden önce bir misyonu olan bu yerin bir vizyonunu, bir misyonu bir elden geçirmek durumundaydık. Biz bunu şöyle yaptık. Yeniden bir yapılanmanın gerekliliğine inanıyorum ben ve arkadaşlarım. Bir kere bu amatör evinin tüm amatörlerin kullandığı, tüm taban birliklerinin kullandığı, bizim yerimiz dedikleri bir yer yapmaya çalıştık. Birinci günden itibaren.
İstinye Orhan Saka Amatör Evi'nden, Amatörler Evi'nden.
Evet. Amatörler evinden bahsediyorum. Burası tüm kulüp başkanlarımızın, tüm yöneticilerimizin, gerekirse sporcularımızın, duayen abilerimizin, taban birliklerinin yaşadığı, geldiği, gittiği, çay içtiği, işlerini takip ettiği, kısaca bu yerin nefes alan bir yer olmasını istedik birinci günden itibaren. Çok şükür bunu yaptık. Tabii sicil lisansın gelmesi, il başkanlığının gelmesi, burayı çok daha büyük bir saha komiserlerine yer vermemiz, hatta basının her zaman buraları kullanılacak olması, burayı bir geniş aile, biz büyük bir aileyiz lafının basamaklarını çıkmak olarak ben görüyorum ve değerlendiriyorum.
Saha komiserlerinin konuştuğumuz değerde, evet.
Bundan sonra çok daha oranın çok daha güzel olacağını düşünüyorum. Bu birinci olmazsa olmazımızdı.
Evet.
Arkadaşlarla bu iletişimleri kurduğumuzu düşünüyorum. Yani lisansların çıktığı gün ben ve arkadaşlarım sabaha kadar kulüplerle, yani aksayan bir şey varsa hepimiz beraber orada peynir ekmek yedik, işlerimizi hallettik. Çatlak ses çıkmadı. Çünkü insanlar birbirinin iyi niyetini gördüğü zaman birbirlerine sitem edebilirler. Kızıp başka konuşmalar, başka noktalara olayı getirmezler.
Evet.
Biz bu süreçlerde de bunları gördük. Ben başta kulüp başkanlarına, yöneticilere teşekkür ediyorum. Biz her işi dört dörtlük yapacağız diyemeyiz. İşin tabiatında iyi yaptığımız işler olacak, eksik yaptığımız işler olacak, çalışıp yapamadığımız işler olacak.
Evet.
Sporculuktan gelme bir insanım. Çok sevdiğim bir tabir var. Bir sporcu Kötü top oynayabilir ama kötü koşmaz. Biz iyi oynamaya çalışacağız ama kötü oynadığımız zaman da iyi koşacağız.
Evet Sayın Başkan.
Dostlarım bilsin bunu.
Sayın Düşmez, tabii yapmış olduğunuz en büyük icraatlardan bir tanesi de tabii İstanbul'un TASK'ın dışarısında bir daha dönmemek şartıyla alınan kararı siz artık hemen göreve gelir gelmez hem genel kurulda oy kullanma hakkını sağladınız. Bir de Sayın TASK'ın tabii Genel Başkanı ve Spor Genel Müdürümüz Sayın Mehmet Baykan o kadar güzel diyaloglar kuruldu ki tekrar İstanbul TASK ailesinin içerisinde olmazsa olmaz yerine kavuştu.
Bir hafta içinde, evet. Çok şükür.
Bu süreci de kısa bir anlatırsanız çok sevineceğim.
Şimdi biz tabii yok sayılan bir federasyon hüviyetindeydik. Çünkü neticede askıya alınmış, buzdolabında duran bir faaliyet şeklindeydi İstanbul. Bizim olmazsa olmazlarımızdan biri birinci gün oydu. Sıcağı sıcağına mazbatayı aldıktan sonra o sürece başladık. Tabii Sayın Mehmet Baykan Başkanımız o günde, bugün de, yarın da böyle olacak. O da çekirdekten yetişmiş, temelden gelen, her şeyden önce hem başkanımız hem dostumuz. Bu zaman zaman başkanlığını, zaman zaman dostluğunu da çok güzel yansıtıyor. Hem bizlere hem amatöre.
Evet.
Bu şemsiyenin de bizim için, tüm amatörler için de çok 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 önemli olduğunu düşünüyorum. Mehmet Baykan'ın da hem bulunduğu konumlar itibariyle hepimize, tüm amatör camiaya, tüm spor ailesine çok büyük fayda olduğunu, şans olduğunu da ifade etmek istiyorum.
Evet.
Bir hafta içinde de biz zaten kendimizi ifade ettik ve İstanbul o ailenin içine, gerçek yerine kavuştu.
Hemen. Evet, bu da büyük bir başarıydı. Tabii Sayın Ömer Remzi Arıkan, Adnan Ersan, bu değerlerin hepsine, değil mi?
Onlara da teşekkür ediyoruz dostlarımıza.
Çok selam yolluyoruz Ankara'mıza. Tabii bu süreç içerisinde değerli izleyiciler, İstanbul Özellikle Futbol Federasyonu İl Başkanlığı Yemen Ekşioğlu'na, Ufuk Tatar'a, bunun yanı sıra Adem Mat Beyefendi'ye, hemen hemen diğer kurmayların hepsine teşekkür ediyoruz. Neden mi efendim? İşte bu zaman zarfı içerisinde İstanbul'un bütün yükünü organizasyonda Sayın Yemen Ekşioğlu ve ekibi tıpkı Ali Düşmez'in genel kuruldan çıkıp gelme süreci içerisinde bu yükü paylaştılar. Çok da başarılı hizmetler verdiler diyoruz. Efendim tabii masa tenisi demiştik. Masa Tenisi Federasyonu'nun Kemer'de Teknova TV ekranlarına hiçbir yerde duymayacağınız açıklamaları vardı. Aslında biz böyle flash flash olaylarını sevmiyoruz ama gerçekten Melek Hu gerçeği var. Londra'da olimpiyatlara 2012'ye az kaldı biliyorsunuz. Londra, İngiltere'ye gidecek ve masa tenisinde Melek Hu sporcumuz tabii Sabahattin Sabiroğlu başarılı teknik direktör. Bu federasyonun başkanı Oktay Çimen, bakalım spor penceresine nasıl açıklamalar yaptı. Sonra özel bir telefonla stüdyomuzda hararetli bir şekilde sohbetimize devam edelim.
Eci misilleri konuşacağız, sorunlar konuşulacak. Sağlık ne durumda İstanbul'da, bunlara bakacağız. Ama Sayın Ali Düşmez'in cebinde bu akşam amatör spor kulüplerine İstanbul'a çok güzel müjdeleri var. Çok önemli payeler aldı getirdi. Bakalım bunlar neymiş, hepsini konuşacağız. Ama önce Masa Tenisi Federasyonu Başkanı Sayın Oktay Çimen'in özel açıklamalarına gidiyoruz. Evet değerli izleyiciler, olimpik branşlarda tabii branşımız masa tenisi ve Masa Tenisi Federasyonu Antalya Kemer'de birinci çalıştayını yapıyor. 81 ilde firesiz katılım var. İl temsilcilerinin yanı sıra teknik kurulu üyeleri de son gelişmeleri bu çalıştayda masaya yatıracaklar ama Federasyon Başkanı Sayın Oktay Çimen'den dolu dolu bu çalıştayın hikayesini öğreneceğiz.
Bu Masa Tenisi Federasyonu'nun birinci çalıştayı. Amacımız gelecekle ilgili yapacağımız politikaları burada kurumlarımızın, kurullarımızın bir araya gelip bir yol haritası çizmesini, bu yol haritasını çizerken de tartışarak, bütün sorunları masaya yatırarak masa tenisinin gelecekle ilgili politikalarını burada belirlemek istiyoruz. Olimpiyat önemli. Özellikle masa tenisinde Türk bayrağının olimpiyatlarda dalgalanması bize onur verecektir. Gelecek çalışmalarımıza yön verecektir. Altyapıda çalışan çocuklarımıza hedef olacaktır. Çünkü büyük bir kitleyle uğraşıyoruz. Büyük bir altyapıyla uğraşıyoruz. Bu altyapının bir hedefi olmalı. Bu hedef de tabii ki olimpiyatlar olmalı. Çünkü dünyanın en büyük organizasyonlarından birisidir olimpiyat. Dortmund'da bir dünya şampiyonası var Almanya'da. Bunun hazırlıklarını sürdürüyoruz. Bunun dışında gençlikle ilgili projelerimiz var. İşte bunu da masaya yatırdık. Dolayısıyla hem Spor Bakanlığımızın politikalarıyla bir sinerji oluşturmak, hem Gençlik Hizmetleri Genel Müdürlüğümüzle bir sinerji oluşturmak adı altında burada projeler üretmek istiyoruz. Umarım başarılı oluruz. Umarım olumlu ve geleceğe yönelik projelerle biz buradan ayrılırız. Yeni yeni projeler üretmeyi isteyen bir federasyonuz. Şu anda Türkiye Masa Tenisi Süper Ligi gerçekten Avrupa'nın en güçlü liglerinden bir tanesi. Oynayan yabancı sporcu sayısıyla, kulüplerimizin ekonomik yapılarıyla, bu spor dalına emek veren kulüplerin yatırımlarıyla baktığınızda, değerlendirdiğinizde gerçekten güçlü bir lig olduğunu görürsünüz. Avrupa'nın birçok ülkesinden çok çok daha iyi seviyelerde olduğunu görürsünüz. Ama bu yetmez.
Çünkü sporcuların kalitesini artırmak istiyor iseniz, antrenörlerin eğitimlerini daha üst seviyeye, daha donatılmış antrenörlerle çalışmak istiyorsanız güçlü liglere ihtiyaç var. Büyük kulüplerimiz Fenerbahçe gibi, Beşiktaş gibi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi gibi kulüplerimiz Avrupa kupalarında artık Türkiye'ye madalya getirmek istediklerini, Türkiye liglerinin artık kendilerine yetmediklerini, kendilerini uluslararası arenada görmek istediklerini söylediklerinde böyle bir projeye girdik. Bu amaçla masa tenisi camiasına uzun yıllar hizmet edecek, yaşı ufak ama üst düzey olabilecek sporcuları biz Çin'den gittik, bulduk, getirdik. Yani biz hazır bir sporcuyu, olimpiyata giden bir sporcuyu ya da Avrupa şampiyonu olmuş ya da dünya şampiyonu olmuş bir sporcuyu almadık. Şu anda Melek 20 yaşında ve Türkiye'de masa tenisi oynayan, altta büyük kitleler olan genç sporculara bir ideoldür. Melek'in almış olduğu başarıları yakalamak için, Melek'i geçmek için uğraşan Türkiye'de çok sporcu vardır. Dolayısıyla Melek şu anda bir ideoldür masa tenisinde. Masa tenisi sporcuları gözünde. Herkes bayan sporculardan bahsediyorum. Melek ablaları gibi oynamaya çalışıyor. Bu neyi getiriyor? Bu Türkiye'de spor kalitesini, özellikle performans noktasında söylüyorum, başarı noktasında söylüyorum. Melek'in hedeflerine ulaşma düşüncesiyle spor yapılıyor şu anda. Bu çok önemli. Çıta yükselmiştir.
Ve Melek'in geldiği noktada Londra vizesini alan ilk sporcumuz. Başkanım tebrik ediyoruz. Bunlar da kamuoyunda bilinsin istedik. Yolunuz açık olsun, başarılar diyoruz efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın Oktay Çimen'in açıklamaları böyleydi. Olimpiyatlarda artık Melek Hu ilk kotayı aldı ama yine çok değerli bir federasyon başkanımız var. 9-12 Mart'ta biliyorsunuz İstanbul'da özellikle atletizm salon dünya şampiyonası yapılacak. Mehmet Terzi bu akşam basına müthiş bir ortamda sinerji yaratarak bir yemekte güzel bir açıklama ve tanıtımı, lansmanın bir bölümünü tamamladı. Şu an telefon hattında Sayın Mehmet Terzi var. Sayın Başkanım iyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Efendim çok az kaldı. Şu an Sayın Ali Düşmez stüdyomuzda.